Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın sinyalini yaktık. Kenarda duruyoruz şu anda. İlginç bir şeyle karşılaştım. Geçtiğimiz aylarda 5-6 ay öncesi aracımın sis lambalarını yaktığımda arka ısıtıcıları, cam ısıtıcılarını düğmesine bastığım an, evet, silgeçler çalışıyordu. Sis lambalarını yaktığımda veya da ısıtıcıları çalıştırdığımda camdaki elektrik aksamında problem var diye düşündük. Pek kullanmadığım için her ikisini de, ne sis lambasını ne ısıtıcıları pek önemsemedim. Normal yine arka şey çalışıyordu yani o silgeçler. Fakat bugün baktım düzelmiş gibi gördüm. Düzelmiş olarak gördüm yani ben bugün. Sis lambalarını denedim. Olmadı bir şey. Şeyi de denedim. Isıtıcı arka camı. Şey çalışmadı. Fakat aracımla ilerlerken frene bastığım anda şu şekilde frene basıyorum mesela, şu anda bastım. Aracın frene bastığım anda silgeçler çalışıyor. Çok daha bak, şimdi yine bastım. Çektim ayağımı. Yani bu sefer de böyle bir elektrik aksamında problem var. Yarın gidip bir elektrikçiye göstereceğim inşallah. Bağlantılarda sanırım bir problem var. Bakın frene basıyorum. Evet. İlginç bir durum. Hepinize hayırlı akşamlar efendim. Basacağım. 1, 1, 2, 3. Evet. Frene basınca silgeçler çalışıyor.